Hristiyanların Müslümanlar karşısında peş peşe hezimete uğradığı on ikinci yüzyılda Avrupa topraklarında bir söylenti yayılmaya başladı. Halk arasında kulaktan kulağa aktarılan bu hikaye, Hindistan'ın ötesinde Müslümanları yenebilecek kadar kudretli Hristiyan bir kralın varlığına dair bir efsaneydi. Bu, Kral Rahip John efsanesiydi. Aslında onu kimse görmedi. Ancak bu kral bir şekilde Orta Çağ tarihini biçimlendirdi. Ayrıca bu kral olmasaydı muhtemelen geometri, haritalama ve hatta coğrafi keşifler olduğundan daha geç gerçekleşebilirdi. Gelin bu ilginç olayın ardına, tarihin tozlu sayfalarına kısa bir yolculuğa çıkalım. on ikinci asır Hristiyanlar için her bakışlarında hüzünlendikleri bir hezimet tablosu olmuştu. Kilisenin tüm otoritesini kullanarak kurduğu Haçlı ordusu peş peşe çıkılan seferlerin birçoğunda istenilen sonucu elde edemiyordu. Sefere çıkan Hristiyan orduları Müslüman askerler tarafından yenilgiye uğratılırken Avrupa zihinlerinde oluşturulan Müslüman algısı da farklı bir şekle bürünüyordu. Kilise otoritesini korumak için uygun gördüğü adımları atmak zorundaydı. Bununla birlikte dini ve ekonomik sebeplerle başlatılacak olan Haçlı seferlerinin meşrutiyetini sağlamak için de çabalıyordu. Fakat Haçlıların ana vatanlarına döndüklerinde beraberinde getirdikleri yenilgiler ve Doğu'nun zenginlikleri oluşan bu algıyı yerinden etmeye başlamıştı. İşte Rahip Kral John efsanesi de tam da böyle bir ortamda ortaya çıktı. O dönemde yaşayan Avrupalılar Rahip John'un doğuda bir yerde, Orta Çağ Hristiyanlığının sınırlarının ötesinde bir krallığı yöneten zengin ve güçlü bir Hristiyan hükümdar olduğuna inanıyorlardı. Avrupalılar Müslümanlara karşı mücadelelerinde doğuda güçlü bir Hristiyan müttefik bulmayı umdukları için bu efsanevi hükümdarla temas kurmaya son derece hevesliydiler. Bu nedenle nerede yaşadığını kimse bilmese de krallar, papalar ve imparatorlar ona güçlerini birleştirmek için mesajlar ve ricalar gönderiyorlardı. Bu söylentiler her geçen gün artıyordu. Rahip Kral John'un krallığında nehirlerinden zümrüt ve altın aktığına, bunun yanında hem mükemmel bir savaşçı hem de iyi bir Hristiyan olduğuna inanıyorlardı. Hatta ülkesinde bilinmedik çok çeşitli hayvan ve doğaüstü yaratıklar olduğunu, iki yüz yaşına kadar yaşayan insanlar bulunduğunu düşünüyorlardı. Kısacası Rahip John, tüm Hristiyan hükümdarların arkadaş olmak isteyecekleri türden bir hükümdardı. Bu söylentiler o kadar çok yayılmıştı ki Giovanna adındaki bir rahip, Hintli Hristiyanlardan oluşan güçlü bir kavmin başkentinden geldiğini söylemişti. Hindistan'ın hazinelerinden, zenginliğinden ve orada yaşayan John adlı bir rahip tarafından yönetilen Hristiyan toplumunun gücünden bahsediyordu.
Rahip John efsanesi ilk olarak on ikinci yüzyılda ortaya çıktı. Aslında her şeyin başlangıcı bin yüz altmış beş yılında çoğaltılan bir mektuptu. Bu mektup o zamanlar Hristiyan aleminin en güçlü iki hükümdarı olan Bizans İmparatoru birinci Manuel'le Kutsal Roma İmparatoru Frederick Barbarossa'ya gönderilmişti. Mektupta Babil Kulesi ve Gençlik Çeşmesi gibi yerleri de bünyesinde barındıran bir yerden bahsediliyordu. Tüm bu bölgeye sahip olan kişi ise efsanevi kral Rahip John'du. Bu mektubu da bizzat o imzalamıştı. Rahip John adına bir mektup ortaya çıkınca bu kralın varlığına dair inanç daha da kuvvetlendi. Gerçekten de doğuda yaşayan Nasturi Hristiyan topluluklar varken Avrupa'nın hakkında çok az bilgi sahibi olduğu Asya'da çok güçlü bir krallığın varlığı imkansız değildi. Mektup ve etrafında gelişen söylentiler, birinci ve ikinci Haçlı Seferleri sırasında doğudaki zenginliğin farkına varmış olan Avrupalı toplumlar ve kralları tarafında yeni bir heyecan ve beklenti yarattı. Rahip John'un mektubu Orta Çağ boyunca en çok satılan eşyalardan biri oldu ve bu mektubun yüzden fazla versiyonu ilk ortaya çıkışından sonraki yüzyıllarda tüm halka dağılmıştı. Çok geçmeden Avrupalı haritacılar bu efsanevi krallığın yeri hakkında tahminler yürütmeye başladılar. İlk olarak bu efsanevi kralı doğuda aramaya karar verdiler. on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda İpek Yolu üzerinden Uzak Doğu'ya giden ve içlerinde ünlü seyyahlardan biri olan Marco Polo'nun da bulunduğu Avrupalı gezginler bu bölgeleri aramaya başladılar. Fakat kısa bir süre sonra bu bölgenin Hristiyanlıkla bağlantısının olmadığını fark ettiler. Bunu takip eden yıllarda Moğol İmparatorluğu parçalanma evresine girdi. Böylece Rahip John arayışı Orta Asya'dan Afrika'ya, yani Etiyopya ve Eritre'yi kapsayan bir bölge olan Habeşistan'a kaydı. Avrupalılar Habeşistan'da Hristiyanların olduğunu biliyorlardı. Ancak milattan sonra yedinci yüzyıldaki İslam fetihlerinden sonra bu iki bölge arasındaki temas kesilmişti. Kısa süre sonra Rahip John'un bugünkü Etiyopya'nın hükümdarı olduğu Avrupa'da yaygın olarak kabul edilmeye başlandı. Fakat insanlardaki merak bu arayışın süreceğini söylüyordu. on beşinci yüzyılda başlayan keşif çağında Portekizli kaşifleri motive eden etkenlerden biri de Rahip John efsanesiydi. Hala bu efsanevi hükümdarın krallığını bulmayı ve Müslümanlara karşı onun soyundan gelenlerle ittifak kurmayı umuyorlardı. Bunun için öncesinde Portekiz'de önemli bir seferberlik başladı. Denizcilere gemi inşası, pusula ve harita yapımı bilimlerini öğretmeleri için Portekiz'e bir dizi uzman getirildi. Bu eğitimi alanlardan biri de Kristof Kolomb'tu.
Bu eğitimler sayesinde geometri ve haritalama dünyaya hükmetmenin bir aracı haline geldi. Portekizliler bin dört yüz kırkların sonlarından itibaren Gine'nin Atlantik kıyılarından ilerlemeye başladı. bin dört yüz seksenlere gelindiğinde Afrika'nın güney ucuna ulaşmışlardı. Sonunda hayal ettikleri krallığa ulaştıklarını düşünüyorlardı. Ancak yanıldıklarını kısa süre içinde anlayacaklardı. Bu keşiften on yıl sonra bin beş yüz yirmi dokuz yılında Osmanlı İmparatorluğu tarafından desteklenen Adal Sultanlığı Etiyopya'yı işgal etti. Bunun üzerine Portekiz hükümeti birlik göndererek Etiyopya'ya yardım etti. Ancak aynı zamanda ulaştıkları bu uygarlığın ne çok zengin ne de çok güçlü olduğunu anladılar. Sonunda Cengiz Han'ın Rahip John ve ulusunu yok ettiği söylentisi ortaya çıktı. Aslında on üçüncü yüzyılda Moğol İmparatorluğu'nu oluşturan kabilelerden Kereyitler, Hristiyanlığın Nasturi mezhebindendi. Kereyit Prensi Tuğrul Han, Cengiz Han'la birlikte Tatarlara karşı savaşmıştı. Sonra araları bozulunca yapılan savaşta ölmüş ve kabilesi de dağılmıştı. Tuğrul Han o zamanki Avrupa'da Rahip John olarak düşünülmüş olabilirdi. Büyük ün kazanmış ve Moğol tehlikesine karşı Hristiyanlığın kurtarıcısı ve koruyucusu olarak büyük rol oynamış olabilirdi. Hatta uzun süre Kubilay Hanlığı'nda yaşayan ünlü bir seyyah, Rahip John'un Kereytan'ı Tuğrul Han olduğunu da dile getirmişti. Sonuç olarak Portekizliler Rahip John'u asla bulamadılar. Ancak Asya'ya giden bir deniz yolu buldular. Ve böylece dünya tarihinde yeni bir çağ başlattılar. Öte yandan Afrikalıları öteki insanlar olarak kabul ettikten sonra köle olarak kullanılmalarını kabul ettirmeleri çok daha kolay oldu. Böylece Rahip John, Avrupa'nın arzuladığı güce farklı bir yoldan ulaşmasını sağladı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.